Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. 14 Mart 2024 günlerden Perşembe 50 numaralı tezgahın oradayım arkadaşlar. Konuşamadı. 50 numaralı. <laughs> Burada taytlar falan var. Bakın 100 TL diyor taytlara. 100 TL. Sporcu taytları var. Spor yapıyorsanız bakabilirsiniz. Güzelmiş, fena değilmiş yeri. Tok tok. Şöyle bir şey var. Altın rengi Nike. Valla bayağı havalı duruyor. Beğendim. Spor yapıyor olsaydım düşünebilirdim belki. Bu rengi var bakın. Ha, bunda Oysho yazıyormuş bu arada. Ama biraz kötü olmuş baskısı. <laughs> Defolu gibi duruyor. Şöyle bir şey var. Güzelmiş. Rengi de güzel. Şöyle bir mürdüm rengi var. Ha? Beden bakmıyorum ya, modellere bakıyorum. Şöyle bir mürdüm rengi. Oysho falan. Şu tarz. Bu tarz ürünler de var bakın. Nike. Yarım fermuarlı. Böylesi var. Şöylesi var. Lacivert var. Mavisi var. Şöyle bir Lacoste var kocaman. Güzelmiş. Burası 200 TL'ydi bu arada. Şunlar. Gençler için güzel böyle kapüşonlu hoodie'ler var. Bakın etiketli ürün soranlar. Normalde Plan Bear diyor. 929,25 diyor vallahi. Bilemiyorum. Etiketin yalancısıyım. Güzelmiş yalnız, yumuşacık. 50 numaralı tezgahtayız hala bakın. Tarz ürünler var. Şöyle bir şeyler var. Bakın. Bunlar bayağı moda bu tarz. Beli lastikli falan filan. Suni deri gibi, kadife gibi. Bunların hepsi moda şu anda. Yalnız şunun paçası böyle bol olanı, yani açık olanı, şu tarz olanı zor bulunuyor. Genellikle şunun gibi böyle lastikli oluyor ve ben lastikli hiç sevmiyorum. Neden? Çünkü yukarı çıkıyor. Buraya da 200 TL diyor bu arada. Bakalım bunun da mı lastikli? Bunun da açık. Bu güzel. Beğendim. Bu da düz. Şunun rengi çok güzelmiş. Bakayım bu nasıl? Bu da düz. Bakın bu çok güzel. Şunu beğendim. 200 TL çok iyi valla. Sonra burada gençlerin beğeneceği tarzda bakın. Pembe Panter falan var. Rick and Morty var. Metallica'lı var. Şöyle kız figürlü. Animasyon, anime figürlü, Japon anime tarzı ürünler var. Adını bilmediğim için söyleyemiyorum. Ne ya? Hey bana bak. Şu da astrolojiyle ilgilenenler için güzel. Yavaş yavaş geçmeye çalışayım. AC/DC dinleyen kaldıysa bakabilir. <laughs> Rick and Morty. Rick and Morty var yine. 30 tane etiket Zara diyor bakın.
Burada fiyat yazmıyor. Kredi kartı geçerlidir diyor. Şuradan da göstereyim modelleri. The Beatles seven varsa şurada. Pink Floyd var. Şu Le Benjamin markası. North Face. Şöyle parmaklı bir şey var bakın. Parmak. Erkekler sevebilir onu diye düşünüyorum. Şöyle taşlı tuşlu şeyler var bakın. Taş tuş sevenler için. Güzelmiş yalnız. Bunu beğendim. Yıkamalı, eskitmeli tarz duruyor. Şurada bakın açıkları var, oradan göstereyim. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaştım. Bakın böyle duruyor. Bu böyle koyu gri antrasit ya da şu açık gri pantolonun üzerine giydiğinizi düşünün. Açık gri böyle yırtıklı pantolonun üzerine şu. Yarısını böyle önden dışarı çıkaracaksınız. Yarısı içinde kalacak. Çok güzel olur. Şurada Brooklyn yazan da güzelmiş. Bir de fiyat yazsalarmış ne güzel olurmuş. Burada bakın Oysho diyor. Oysho. Renkler böyle. Şunların fiyatını bir sorsaydık ya. Kimse yok burada şu anda. Öğrenemedik. Gençlerin seveceği tarzda şeyler vardı oysa ki. Yakası da böyle şeyler var. Bakın şunu dikselermiş keşke ya. Ama fena değil valla, beğendim. Şu da erkeklerin beğenebileceği ürünler bence. Bu tezgah buranın mı acaba? Yan tezgah da ikisine aynı kişi mi bakıyor acaba? Kimse yok vallahi, soramıyorum arkadaşlar. Sonra fiyat söylemedim olmasın ama en az 200 lira öyle söyleyeyim. Devam ediyorum. Bakın şöyle güzel şeyler de varmış. Kalitesi çok iyi değil tabii de. Biraz muşambamsı. Tarz güzel. Böyle şeyler arıyorsanız bakın. Kredi kartı geçerlidir diyor. Takım 150 TL'ymiş. Burada pijama takımı. 150 TL Barbie'li. Barbie. Toplanmış gidiyorlar. Akşam 5'e doğru geliyor. Bugün hava soğuk değil mi acaba? Herkes erken toplanıyor valla. Normalde 6-7'ye kadar kalan bazı tezgahlar oluyordu. Uyardılar mı? Ne yaptılar şeyleri, pazarcıları? Bakın böyle nerede var burada? Kolombiya bakın. Kamp yapan varsa erkeklerden pantolon falan arayan güzel ürünler var. Bunlar ne kadar oluyor aşağı yukarı? Aşağı yukarı ne kadar oluyor fiyat? 280'miş. İnce biraz ama şey, baharlık düşünebilirsiniz. 280 TL erkek pantolonları Kolombiya. Kadınlar da giyebilir yani istiyorsa. Ama kalıp olarak, model olarak erkek. Bakın erkek boxer 50 TL diyor. 50 TL kalite diyor. Kalite marka. <laughs> Rengarenk var bakın. Şurada tahinci var. Oo, tahin çok severim. Tahin pekmez. Buraya 100 TL diyor.
Bu tarz karıştırmalık ürünler var. Bu neymiş? Şirin bir şey bu. Boyundan bağlı herhalde. Şöyle tatlı bir şey. Şu neymiş? Pantolon mu? Bu da onun altına herhalde. Bakayım. Evet, bu da onun altına. Ay ne güzelmiş. Böyle bir takım yapılabilir 200 TL. Paçaları da geniş geniş, bol bol. Ama şurada bir şey var. Şurada bir sıkıntı olmuş sanki renkte. Ama güzelmiş yani. Düşünürseniz giyilmiş hali tatlı. Böyle bir şey var. Bu ne, etek mi? Ne böyle ya? <laughs> Üst mü bu acaba? İlginç bir model. Şöyle bir şey var. Aa, bu da çok tatlı. Neymiş bu? Niye flulaştı? Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Düzelttim sanırım. Laura Torelli diye yazıyor. Şirinmiş, tatlı. Başka başka neler var bakayım. Şöyle çizgili bir şey var. Böyle çizgili modeller bayağı moda şu anda. Lacivert beyaz, siyah beyaz, kırmızı beyaz. Böyle bir şey. Tatlı bence. Kısa bir model, geniş ama. Oversize gibi ama crop yani. Crop top gibi. Neymiş? Hırka mı bu? Bu da mı crop? Şöyle bir şey. Değişik 70'ler tarzına benziyor. Desen olarak yani. Artık yoruldum, sesim çıkmıyor. <laughs> Böyle bir şey var geniş geniş. 100 TL'ydi burası. 100 TL. Böyle bağcıklı bağcıklı bir şey var. Aa, bu el örgüsü şeylere benziyor. Eskiden anneler örerdi ya. Plaja anneanneler daha doğrusu. Annemiz örerdi. <laughs> Onun gibi. Neymiş böyle? Ne olduğunu anlayamadığım modeller. <laughs> Elbise sanırım bu. Değişikmiş. 100 TL'ydi burası. Şu neymiş? Böyle bir model. Geniş kollu. Bu da tam böyle PTT memuru şey gibi trikosu. Yani onların giydiği şeylere benziyor anlamında. Şöyle bir etek konuşamadı. <laughs> Sırtıma evet. <laughs> O hem soğuk hem yoruldum, artık konuşamıyorum. Şöyle bir model var. Trend diyor. Başka delikli bir şey. Şöyle neymiş bu? Bolero gibi bir şey herhalde. Bolerolar geri dönmesin. Bolero modasını hiç sevmem. Hiç sevmediğim bir şey varsa o da bolerodur. Böyle bu tatlıymış ama. İşte bakalım. Bu da böyle boyundan geçirmeli panço gibi bir şey herhalde. Panço gibi bir kazak mı?
Nasıl bir model bu? Evet, panço herhalde. Kafadan geçiriyorsunuz. Öyle bir şey. Burası 100 TL'ydi. Sonra fiyat söylemeden olur. 100 de burası. Bakın yukarıda şu varmış. Şu rüzgardan dönüyor, onunla birlikte dönüyor. <laughs> Harika, güzelmiş. Şurası 5 TL neydi acaba ya? Göremedik. 5 TL olan ama ne olduğunu bilmediğimiz tezgah. <laughs> Orada cep telefonları için 60 TL falan diyor. 3 adet 150 diyor. Buraya 50 TL diyor bakın. Neler varmış bakayım 50 TL'ye. Ben ona bakacağım. 50'ymiş ya. Bu hemen diyor bakın. Pazarın en sonuna kadar yürüdüm girişten. Demek yürümek gerekiyormuş 50'ye bir şey bulmak için burada. Bakın erkeklerin giyebileceği tarzda gençlerin sevebileceği türden çılgın şeyler var. Take a trip diyor. Time, space, energy. Zaman diyor, uzay diyor, enerji diyor. Bu tarz şeyler 50 TL arkadaşlar. Bu neymiş? Bu şirinmiş valla. Yazın baharda falan şortların üstüne giyilebilir. Bu tarz şirin şirin bir şey. Şuna bakalım bu neymiş? Aa, valla güzel bu. Sade bir crop top 50 TL. Hem de pamuklu. Bu tarz pamuklu crop topları seviyorsanız hem de bu Human galiba markası. Bakın 50 TL güzel. Genç kızlar bakabilir. Bu siyah bir tişört mü bu? Biyeli, beyaz biyeli. Bu da tatlı. Basic sevenler için. Basic tişört arayanlar için olabilir. Şöyle bir pembiş bir şey var. 50 TL'ydi burası. Sonra şöyle hızlı hızlı koşa koşa gideyim arkadaşlar. Buraları toplamışlar bakın. Pazar toplanıyor. Kalan tezgahlardan çekelim. Şurada bir çocuk ürünleri varmış. Bakın şu ayıcıklı olan şirinmiş, yaklaşmıyordu. Cute Bear yazıyor ya. Ay, şeyli şort takım güzelmiş. Burada külotlu çorap diyor. 25 TL diyor. Bakın burası daha ucuzmuş. Hem de 40 deniye diyor. Mikrofiber külotlu çorap diyor. 25 TL. Bakın simi sevenler için diyeceğim ama bunda simli fotoğrafı var kendisi. Renk arıyorsanız pembiş, kırmızı 25 lira vallahi burası. Evet, en sona da yakın bakın. En sondayız neredeyse. Oradayız. Şöyle pantolonlar var. Kemerli. Kendiliğinden kemerli pantolonlar ofis çalışanlar için güzel. Seç al 50 TL diyor burada. Bu tarz ürünler var. Geyikli çok şirinmiş. <laughs> Çocuk için. Altı da böyle takım. Buralar toplanmış. Bakın böyle futbol formaları var yine çocuklar için.
Hızla koşuyorum. Şurada ikinci el tezgahlar var. Buralar bazen çok ucuz oluyor ama karıştırmanız lazım. Şurada çocuklar için bakın süslü püslü şeyler var. Çocuğu olanlar için biraz göstereyim mesela. Böyle doğum günüydü, doğum günüydü şey yapmak için, partilemek için. Barbie'li çocuğu olanlara doğum günü partisi, yılbaşı partisi. Vallahi yılbaşına olur gayet. Şöyle Pamuk Prenses kostüm gibi şeyler de var. Bu tarz ürünler var bakın çocuklar için. 50 TL'ye etek diyor. Böyle şeyler. Parça 100 TL diyor. Elbise ne diyor? 150 TL düşmüş 250'den. Bu tarz şeyler var bakın. Saten etekler falan filan var. Ondan sonra böyle telefon aksesuarları var. Bakın şarj aleti, priz ucu falan arıyorsanız kablo koruyuculardan var. Niye bağırıyorlar bu kadar acaba? <laughs> Bakın Barbie'li Marbie'li telefon kılıfları şu sanatçılar için olabilir. Şöyle şeyler var. Daha sadeler var. Düz renkler, simli, taşlı, pullu, incili. Şu güzelmiş, ayıcıklı. Bu tarz ürünler var bakın. Sade renk güzeldir. Ben de sade bir şey kullanıyorum. Bakın şöylesi var. Böylesi var. Ne diyor? 9.99. Victoria's Secret sevenler için şöyle bir şeyler var. Şöyle aynalı aynalı şöyle. Çeşit çeşit var yani. Bence böyle ıvır zıvır kulaklık, telefon kılıfı, telefon kabı almak için güzel yer yani, pazarlara bakabilirsiniz. Erkekler için gördüğünüz gibi bir sürü onarak yelek var. Tezgahın başında kimse olmadığı için fiyat soramıyorum. Şuraya 75 TL diyor. Böyle şeyler var bakın. Bu arkası. Önü nasılmış? Önü de böyleymiş. Şu tarafa da 100 TL diyor. Böyle balıkçı yakalar var. 80 TL'ymiş. 3 tane alırsanız 200 diyor. Şu tarz ürünler. Burada baharat maharat satıyorlar. Şurada gözlükçü varmış. Bir adet topluyor şu anda. Çok büyük bir pazar burası arkadaşlar. 75 bin metrekare. Gez gez bitmiyor. O yüzden sabah saatlerine gelmeniz daha iyi oluyor. 100 TL diyor bakın bunlara. 100 TL. 120 TL diyor. Burada çoraplar var. Tabak çanakçı buldum bir tane. Buraya bakalım. Tabak çanak severiz. Ben bunları çok seviyorum ya. Biraz eskidi artık bu desen ama hala seviyorum. Neydi bu? Bonna yazıyor. Seri güzeldi yani. Şöyle şeyler var bakın.
Bu tarzı sevenler için gösteriyorum. Tabak çanak bakmayı sevenler. Şunlar da çok güzel ya. Sulu boya damlamış gibi. Ben böyle düzensiz desenleri çok severim. Hepsi birbirinden farklı olacak böyle. Ne güzel. Çok tatlı. Daha sonra bunlar da bakın yamuk yumuk kenarları. Özellikle böyle yapılmış. Dalgalı dalgalı. Bunlar da şirin bence. Bu herhalde seri bunlar böyle. Bu da salata kasesi gibi. Güzel yani. Şunlar <laughs> biraz öncekiler de mesela şu. Takım yapılabilir. Zaten takım da yani birlikte alabilirsiniz. Gelmişken set yaparsınız. Şu da güzelmiş. Bu da sulu boya olanlarla güzel olabilir. Sulu boya gibi olanlarla. Bu da onların çukur tabağı. Bunlar porselen sanırım şu an tuttuklarım. Ağır çünkü tuttuklarım, konuşamadı. Sonra bu da güzel. Bunlar var. Şu da tam böyle İngiliz tarzı. Kabartma kabartma şirinmiş. Bakın küçükleri var, pasta tabağı. Bir karış. Bu da güzelmiş. Yani çok zarif bu. Çok beğendim. Bir de böyle içine kase koymuşlar. Hoş. Bunlar da güzel. Şu ikisi birlikte mesela bir set yapılabilir. Şöyle şöyle şunlarla. Aslında bunlarla bile uyuyor yani renkleri benzediği için. Şu da güzelmiş çiçekli. Şunlar da güzel. Valla ben pazardan aldığım şeylerden çok memnunum bugüne kadar, tabak çanaklardan. Hiçbir şey olmadı. Güzel kullanırım ama ben de tabii. Bu da çay bardağı tabağı. Şöyle bir şey de var. Böyle şeyler. Bunları alıp boyayabilirsiniz ojeyle falan. Daha incesi de var bakın böyle. Bu da zarifmiş. Tam çay içmelik bardak falan filan. Burada yine ikinci el ürünler satan yerler oluyor dediğim gibi. Buralar toplanmış. Burada takı satan, bakın Martiniçka bileklik satıyorlar. Martiniçka. Soran biri vardı geçenlerde. İkisi 5 liraymış şunların. Bakın harfli hem de. İsimlerinizin harfleri. Sonra böyle şeyler var. İncik boncuk. Kolyeler, molyeler. Şöyle şeyler var bakın. 2 tane 5 liraymış. İyi fiyat vallahi.
Hangisinden abla?
Bu tarz şeyler arıyorsanız bakabilirsiniz. İki tanesi 5 lira. Kısa kol crop top diyor. Mesela 3 tanesi 200 TL diyor. Şu tarz ürünler. Bu polyester bildiğiniz. Bu fena değil, triko gibi. Fitilli. 3 tanesi 200 TL diyor. Renk renk var. Gençler bakabilir. Bakın çeşit çeşit renk renk var. Her renk var. Ne ararsınız? 3 tanesi 200. Bu tarz şeyler. Yukarıdan da göstereyim. Şöyle turuncusu, yeşili, her rengi var. Kırmızısı, bordosu. Aa, bunlar neymiş? Şuna bakayım. Manchester United. Ha, çocuk için bornoz. <laughs> Çocuğunuzu şimdiden futbol delisi yapmak için. Şurada bakın asılı olarak var. Büyük banyo havlusu diyor. Koton 150 diyor. Pamuk. <laughs> Yastık çok şirinmiş, kalpli. Peştemal pamuklu koton diyor. Ayak havluları var. Ne diyor? Karaca koton. Home. El yüz havlusu 70 TL. 3 adet alırsanız 200 TL'ymiş. Burada da böyle diyor bakın. Güzel güzel yazmışlar her yere. Görmeyen olmasın diye. Fiyat sormak zorunda kalmıyoruz böylece. İyi oluyor. Görüyorsunuz havluları. Büyük banyo havlusu 150 TL diyor şu boy. 150. Mutfak havlusu tanesi 15 diyor. Her kadının ihtiyacı valla. Sürekli ıslanıyor, değiştirmek zorunda kalıyoruz değil mi? Ama benim mutfağım hiçbirinin rengi uymuyor. Böyle şeyler. Başka neler var bakayım. Şurada şöyle şeyler var. Seç al 50 TL diyor. Herhalde ikinci el burası. 50 mi? Bu 50 mi mesela? Kot bir tulum Zara diyor. Nasıl ya, bu 50 olamaz herhalde. 50 ise iyiymiş valla. Ha. Kaçmış small. Bu ne böyle? Nasıl 50 ya burası? <laughs> İsyan ediyorum. Kabul edemiyorum. Şöyle bir şeyler var. Şöyle bir pantolon var. Neymiş bu? İkinci el mi bunlar acaba? Ha, pantolon değilmiş, etekmiş. Yeni moda olan eteklerden hem de uzun yırtmaçlı. Falan filan. Şu çok iyi yalnız ha. Kaçtı bu? Unutmuşumdur. Small. <laughs> Gelip karıştırabilirsiniz. Hadi bir parça daha bakayım sizin için. Neymiş? Böyle bir şey. Bu ne? Çok sarkmış ama. Yani bu tarz şeyler var arkadaşlar. Bunlar ne diyor?
Böyle bir şey. Şunu merak ettim. Ya, palto mu ne bu? Ha, öyle bir şey. Falan filan. Burada kitaplar var. İlk defa kitap gördüm pazarda. Böyle bir şeyler. Evet, şurada bir yerde kapatayım arkadaşlar artık. 21 dakika olmuş zaten. Burada böyle incik boncuk şeyler satıyorlar. Şöyle şeyler var. Bakın şurada kapatayım artık.